Benim de kullandığım bir uygulamayı size gösterebilir miyim arkadaşlar? xrecorder. Ee, burada yazıyor zaten şu yukarıda. Bir, e, şey uygulamanın ismi bu. Uygulamada her şeyi yapabiliyorsunuz. İsterseniz bu fırçayı çıkarabilirsiniz. Dur lan, çöpe atma. Sonra fırçayı açıyorum. Buradan ekrana bir şeyler yazabilirim. Böyle, böyle, şöyle. Karalayabilirim böyle etrafı. İstersem silebilirim. Ama direkt şöyle yuvarlak falan da yapabiliyorum bakın. <laughs> Çok eğlenceliymiş bu. <laughs> Bu ne? Aa, sihir. Çok eğlenceli. İstersen böyle hepsini silebiliyorum. Ee, bunu çöpe atalım. Sonra buradan bu ne? Bu ne lan? He. Bunu ben de yeni keşfediyorum. Bu niye böyle oldu? Bu ne? Neyse, boşver onu. O kötü bir şeymiş. Şaka yaptım. Sonra mesela burada e, pizza var. Pizza oynayabiliriz hep birlikte. Ya bunu istemiyorum ben. Bakın burada pizza oynayabiliriz. Siz ekranı kaydettiğim için görebiliyorsunuz. Pinterest var. Pinterest. Burada videolar var. Açamıyorum tabii kayıtta olduğum için ama kayıt dışı açabilirim bunları. Bakın şurada kız dans ediyor. Çok tatlı lan. Koreli misin sen? Allah'ım, Korelilere bayılırım. Neyse, siz de bu xrecorder uygulaması sayesinde böyle ekranınızı kaydedebilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.